Merhabalar. Yeni model cihazımız ZYWELL Z Y üç yüz sekiz üçü bir arada yazıcı. Şu şekilde göstereyim girişlerini. Çekmece bağlayabiliyoruz ayrıyetten. Duvar asmak için yeri mevcut. Şu şekilde açalım. Gayet pratik gözüküyor. Basit denememizi yapalım. Melodi, dahili melodisi ledleri üzerinde mevcut. C D'sinde şu şekilde driver'ı, tools programı mevcut. Ayrıyetten e, Zywell'ın kendi sitesinden direkt driver'ını, tools programlarını indirebiliriz. Tools programdan I P ayarlarını yapabiliyoruz. Testlerini yapabiliyoruz. Diğer yazıcının içindeki birçok ayarı tek ekran üzerinden yapabiliyoruz. bir D iki D barkod yazabiliyoruz. Basit bir şekilde hızına bakalım. iki yüz altmış milisaniye hızı mevcut yazıcının. Tekrar yazdırayım. Hızı gayet iyi. Hayırlı olsun.